Arşiv e, meselesinin merkezinde Kenan Mekkiye diye bir isim bulunuyor. Kenan Mekkiye kimdir? Kenan Mekkiye bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Bağdat'ta dünyaya gelmiş. E, ilk öğrenimini burada tamamlamış. Daha sonra üniversite eğitimi için Amerika'ya yerleşmiş bir isim. Ta ki iki bin üç yılına kadar tabii Saddam'a muhalifi olma özelliğine sahip. Hatta Republic of Fear diye bir meşhur bir eseri vardır. Yani doksan e, Körfez Harbi'nin ardından e, Amerika ve Avrupa ülkelerinde ciddi ses getiren bir eserdir bu.
Korku Cumhuriyeti.
Evet, Korku Cumhuriyeti şeklinde tercüme edebiliriz. Kenan Mekkiye şudur, yani özellikle doksanlardan itibaren, yani Amerika'nın Saddam'a karşı tavır aldığı zamandan itibaren Amerika'da Irak Saddam aleyhine lobi faaliyetleri yürüten bir şahıs ki bunda da başarılı olmuştur. Yani bu arada şunu da eklemek lazım. Yani günümüzde mesela Kenan Mekkiye gibi adamların varlığı bilinen bir gerçek. Yani aslında bu tarz potansiyeldeki adamların sahip oldukları tehlike tabii gerekli makamlar tarafından göz ardı edilmiyordur ama biz yine de bir hatırlatmış olalım.
Yani hocam şunu söylemeye çalışıyorsunuz. Türkiye'nin de Kenan Mekkiyeleri var. Yurt dışında şu an isimlerini de değiştirdiler belki.
E tabi muhakkak. E tabi muhakkak. Muhakkak.
Ama hala devam ediyorlar faaliyetlerine.
Muhakkak. Muhakkak.
Evet.
Yani Amerikan birliklerinin arkasında e, Türkiye'ye girmeyi planlayan, isteyen, talep eden bol miktarda maalesef Kenan, Kenan Mekkiye'miz var.
Hı hı. Mekkiye tarzı insan.
E, Kenan Mekkiye tabi dediğim gibi yani doksanlardan itibaren e, Saddam aleyhine e, bir askeri harekatın lobiciliğini yapan bir şahıs. Böyle bir adam. E, ki malumunuz Beyaz Saray'da Oval Office vardır. Yani iki bin üç yılında Amerika işgal edilirken e, Oval Office'te Bush'la beraber Bağdat'ın işgalini seyretmiş bir adam. İşte Kenan Mekkiye tabii iki bin üç yılından itibaren e, artık Bağdat'a geliyor. E, bu tarihte yani her ne kadar Irak'a yerleşmek için gelmiş olsa da üç yıl kadar yaşayabiliyor. Daha sonra tekrar Amerika'ya dönüyor. Bugün hala Amerika'da kendisi yaşıyor. Massachusetts'te e, yaşamaya devam ediyor. Şimdi işte Amerikan işgalinin meydana getirdiği bir güvensizlik ortamı var Bağdat'ta. E, işte yağmalar oluyor. E, tabii güvenlik tamamıyla kırılmış durumda. E, şöyle bir duyum alıyor Kenan Mekkiye. Tabii Michel Eflak bu arada başta anlatmayı unuttuk belki. Mezarı Bağdat'tadır. Yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılında öldüğü zaman hatta Saddam Hüseyin'in fotoğrafı vardır yani.
Hı hı.
E, omzunda taşır Michel Eflak'ın naaşını.
Tabutunu.
Şöyle bir detay vardır hatta bin dokuz yüz seksen yılında e, Saddam Hüseyin Michel Eflak Müslüman olduğunu da söyler. Müslüman olduğunu ve Ahmet ismi aldığını söyler. Oğul da bunu daha sonra teyit eder işte. Nihayetinde Bağdat'ta bulunur yani mezarı Michel Eflak'ın.
Mesela.
İşte yağmacıların buraya yönlen, e, buraya gittiği haberini alır Kenan Mekki'ye.
Hı hı.
E, tabii muhtemelen yanında askeri birliklerle birlikte o da buraya hareket eder. Yani bu arada bu resmi anlatımdırsa, yani arşivi nasıl ele geçtiğine dair bir resmi anlatımdır. Yani açık, biz de bunu anlatıyoruz.
Hı hı. Yani altında başka şeylerde anlatılmayan, gizlenen şeyler olabilir diyorsunuz.
E, altında yani bence vardır yani mutlaka vardır çünkü. Yani bana biraz bu karikatürize edilmiş gibi geliyor bana açıkçası biraz.
Kurgu gibi geliyor değil mi?
E, öyle geliyor ama nihayetinde bunu aktarmaktan sıkıntı yok.
Hı hı.
Ee, işte olay yerine geçiyor. Ee, ya tabii yanında Mustafa Kazımi var.
Tabii yanında kim var?
Ee, evet, şu andaki Irak şu andaki Irak Başbakanı Mustafa Kazımi de kendisinin yanında.
Şu anki İran Başbakanı. Irak, pardon, düzeltiyorum. Irak Başbakanı.
Mustafa Kazımi kimdir? Kısaca ondan da bahsedelim. Seyircilerimiz zihninde anlaşılması bakımından bugün Irak Başbakanı kendisi. O da bin dokuz yüz seksen dört yılında aynı şekilde yine Saddam muhalifi. seksen dört yılında Irak'tan ayrılıyor. Önce bir İran'a gidiyor, daha sonra Almanya'ya gidiyor ve daha sonra İngiltere'ye yerleşiyor ki oradan da vatandaşlık alıyor.
Hı hı.
O da aynı şekilde iki bin üç yılında Amerikan işgali sonrasında Irak'a geliyor ve Kenan Mekkiye ile aslında yakın dost. Nereden dostlar? bin dokuz yüz doksan iki yılında Kenan Mekkiye Irak Documentation Project isimli bir merkez kuruyor. Yani işte Saddam'ın yaptığı, ettiği zulümleri ifşa eden, belgeler yayınlayan bir yer, merkez kuruyor.
Hı hı.
Kazım ile beraber çalışıyorlar. Hatta iki bin üç iki bin on yılları arasında Kazım'i, e, tabii daha sonra iki bin üç yılında Kenan Mekkiye bu merkezi Iraq Memory Foundation olarak değiştiriyor. iki bin üç iki bin on yılları arasında da Mustafa Kazımi Bağdat'ta buranın merkez e, başkanı oluyor, başkanlığını yürütüyor. E, tabii başbakan olmadan önce de Mustafa Kazımi yani Irak e, Ulusal İstihbarat Şefi'nin de başkanlığını yapıyor. İstihbaratçıdır yani aslında kendisi.
Hı hı.
O da ilginç bir isimdir yani e, hakikaten üzerinde yani Kenan Mekkiye gibi belki Mustafa Kazımi de yani üzerine belki yani bir sohbet yapılması gereken e, enteresan figürlerdir.
Hı hı. Üzerinde durulması gerekiyor diyorsunuz.
Yani Orta Doğu'da bulunan, bu günümüzde bulunan enteresan figürlerdir. E, tabii olay yerine intikal ediyorlar Kenan Mekkiye ile Mustafa Kazımi. E, burada Kazımi, Hadimi değil. Yani geçen gün bir e, gazeteci Hadimi dedi. Muhtemelen İngilizcesi yani K H ile yazılıyor ya.
Ha, evet.
Hadimi dedi, Kazımi şeklinde olacak.
Hı hı.
Olay yerine geçiyorlar. Tabii geçtiklerinde tabii yani bombalanmış orası. Yer, zemin, su. Oraya giriyorlar. Bir de bakıyorlar ki bir evraklar, vesikalar falan.
Hı hı.
E, işte Kenan Mekkiye bunun arşiv belgeleri olduğunu anlıyor. İşte gerekli Amerikan yetkililerinden izin alarak nihayetinde bu bütün bu belgeleri o zaman Bağdat'ta evini işte ofis haline getirmiş. Oraya bütün evrakları taşıttığı söyleniyor. Tabii bu tarihten sonra orada bir tasnif çalışması, Mustafa Kazımi'nin de dahil olduğu bir heyet tarafından e, burada işte bir tasnif çalışmaları oluyor.
Hı hı.
Bir tarama çalışmaları falan yapılıyor. E, ta ki iki bin beş yılına kadar. iki bin beş yılında tabii bunlar Amerika'ya gidiyor.
Hı hı.
Tabii gitmesinin sebebi olarak da şu gösteriliyor. Tabii Şii militanlar var. E, Saddam döneminin artıkları var. Artı işte farklı kesimden El-Kaide militanların olduğu söyleniyor. Yani bunların tehlike oluşturduğu ifade ediliyor. Ve mesela Hoover Enstitüsü vardır. İleride ondan da bahsederiz muhtemelen. Amerika'daki son durağı Hoover Enstitüsü'dür. Burası Kaliforniya'da bulunuyor. Stanford Üniversitesi'ne bağlı bir think tank kuruluşu. Yani bin dokuz yüz on dokuzda kurulan hakikaten bayağı büyük bir think tank kuruluşudur. Onlar yüzüncü yılı münasebetiyle bir kitapçık yayınladılar. O kitapçıkta da işte bununla alakalı bir dört beş sayfalık bir makale var.
İşte o dönemde işte füze saldırısına falan uğradıklarını ifade ediyorlar. Özellikle Şii militanlar tarafından. Yani işte arşiv belgelerinin Saddam'la, yani Şiilerin de kısmen yani işte kirli çamaşırlarını ortaya dökmesinden endişe ettikleri için böyle bir e, saldırı yaptıklarını ifade ediyor. İşte daha sonra işte Paul Wolfowitz diye birisi var. Savunma Bakanı yardımcısı bu adam. Bu adam da aynı zamanda tabii iki bin üç yılındaki Amerikan işgalinin mimarlarından bir tanesi. İşte Kenan Mekkiye kendisiyle görüşüyor. Bunların Amerika'ya nakli konusunda. Tabii geçici e, hükümet kuruluyor olarak da Amerikan işte Amerika ile yapılan bir anlaşma neticesinde nihayetinde bunlar Amerika'ya taşınıyor.